Sürekli çevrenizi yalamaktan diliniz helak olmuş. <laughs> Çok ayıp. Kameraya dilinizi gösterir misiniz? Ben şu...
Çukurda yalanmazdı ve kutsal motor.
Çok, ay, o kadar güzel yalanır ki aptal. Bir kere yalasan tadına doyamaz. <laughs> United States değerli kardeşim. Tabii ki yani her konuda bizi eleştirmek, ağzımıza sıçma hakkın sonsuza kadar var. Küfür falan filan dahil olmak üzere de.
Küfür de edebilirsin. Hadi o da benden.
Her şey, her şey ya, her şey. Ama bu kadar temelsiz bir şey olmaz. Çünkü niye biliyor musun? Çevremizde yani yaladığımız kimse yok bizim <laughs> neredeyse. Ya övdüğümüz işleri bir düşünüyorum gibi, yani hayvanca, hunharca övdüğümüz bir iş. Feyyaz Yiğit'i hayatımda yakından görmedim.
Ya çağırdık gelmedi Feyyaz Yiğit.
Çok, gelmedi kardeş. Aşırı ünlülere gelmedi. Kafayı taksam hakkım.
Bu arada gelsin lütfen ya.
<laughs> Hasiktir abi gibi komik değil desem hakkım benim. <laughs> Yarın.
Feyyaz Yiğit lütfen gelsin bu arada.
Allah ay Feyyaz Yiğit. Aşırı ünlüler sorusu Feyyaz Yiğit. Kimin gelmesini en çok istersiniz?
Evet.
Hakikaten benim de bir numara Feyyaz Yiğit.
Bayağı istiyoruz. Onu unutmuştuk.
Feyyaz Yiğit, Ömer Sinir de olur ha. Vallahi ben yönetmenine de bayılıyorum.
Ya zaten Feyyaz Yiğit'i alamazsak İlkan'ı ya da Ersoy'u almayı...
Aa, Ersoy benim ikinci sıramda Ersoy. Ersoy Feyyaz'dan bile çok olabilir. Tamam. Aa, bunu program için de lazım Hasan'cığım. Aa, ne? Aa, Hasan'a bak burada böyle yapıyor. Neyse kardeşim, United States kaldığım yerden devam ediyorum. Gibi övdük. Düşünüyorum hakikaten ne övdük? Bir başkadır. Hayatımda o ekipten tanıdığım yok bakın. Yani arkadaşım yok. Bizim yok, hiçbirimiz yok. Hasan'ın da yok, yanlış anlamayın. <laughs> Başka neyi övdük? Fatma. Yani Burcu Biricik'i konuk aldığımızda daha ortada Fatma yoktu yani. Ve bu arada kardeşim sana şunu da söyleyeyim. Arkadaşlarımızın işini bokladığımız için küslüklerimiz bile var yani. Bayağı konuşmayan var bizimle sırf bu yüzden. O yüzden istediğini söyleyebilirsin tabii ki. Sonuna kadar hakkın. Ama bu çok temelsiz ya bu. Ha? Ha Çukur, Çukur oraya geldik. Ya siz deli misiniz arkadaşlar? Guilty pleasure diye bir şey var. Ben Çukur'u nereden öveceğim? Ben Çukur'u HBO dizisini övdüğüm yerden mi öveceğim? Tabii ki böyle bir şey yok. Benim uyku dizim o. Örgü örerken izlediğim dizi. Size ne kardeşim, ben oradan seviyorum onu. Ne alaka yani? Sizin yok mu leş zevkleriniz? Var bayağı bizim. Ulan 3 masterlı arkadaşım var. Oturmuş Survivor izliyor. Bu iş böyle bir iştir yani. Hani ha Çukur ekibinde bir kişi yok. Bir kişi. Bir tek Erkan Kıvılçak Köstendil'le bir 10 dakika tanışmışlığım var bir yerde. O kadar hiçbirini tanımam etmem ve yani zaten yani ne bileyim abi bir sürü yakın arkadaşımız var. Hiçbirinin işini övmememden anlamışsınızdır herhalde kardeşim. Ceren Kardon bir dizisini paylaşmamışımdır kızın ya da bir filmini. Hiçbir alakası yok. Çok temelsiz yani, onu diyorum. Yoksa istediğini söyle.
Evet, bu konuda çok doluymuşsun.
Doluyum kardeşim, sürekli buradan yürüyorlar bize. Deli misiniz?
Şurada bana anlat.
<laughs> Kancım sen benim. <laughs> Bir motor ne kadar kutsal olabilir, <laughs> o kadar doğru ki. <laughs> Olabildiği kadar, elinden geldiği kadar. <laughs>
Hoş geldiniz. Kimsiniz? Ne iş yaparsınız? Ben çok güzel soru.
Güzel bir soru. Defalarca da açıkladığımız bir soru.
<laughs> Olsun, bir kere de burada açıklayalım.
<laughs> Aynen olur, tamam.
Kutsal Motor bir YouTube kanalı. Hakikaten bunu söylemedik geçtiğimiz burada 10 dakikada.
Hakikaten arkadaşlar biz YouTube kanalıyız bayağı. Hayvan gibi değiliz yani. <laughs>
<laughs> Hayvan gibiyiz. Evet, yani 180 bin abonemiz var. Zar zor 3 yılda getirdik buralara falan.
İte kaka.
<laughs> Zar zor.
Skandallarla, linçlerle 180 bine geldik. <laughs>
Şimdi de buralarda tutunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çok da başka bir şey yok.
Bir hikaye yok hakikaten. Ne iş yaparız? İşte bu. Bu kadar. YouTube. <laughs> Geçen gün kuaförde biri sordu bana işte siz ne iş yapıyorsunuz şu an dedi böyle. Vallahi sol şeritten kaldım. Ne olacaksa olsun dedim. YouTuber'ım dedim. Lan YouTuber'ım. <laughs> Eskiden olsa böyle şey yapardım işte. Ay işte bizim bir YouTube kanalımız var işte sinema ile ilgili falan baktım hiç gerek yok kardeşim. YouTuber'ım. İki kişisiniz fotoğrafta gördüğümüz kadarıyla kim? Tamam.
Ama iki kişi değiliz. Onu söyleyelim.
İki kişi değiliz.
Biz iki kişi değiliz. Biz üç kişiyiz şu anda.
<laughs> Ama ya da biz öyle zannediyoruz.
Ekran önü olarak. <laughs> Biz iki kişi değiliz.
Şizofren gibi. <laughs>
<laughs> Biz üç kişiyiz aslında.
Düşünsene biz öyle zannediyoruz. Biz Hasan'ı gördüğümüzü zannediyoruz. <laughs>
Ama gerçekten Hasan 8 aydır ortalarda gözükmediği için bir şizofrenik bir hissiyat da geliyor.
VC Hasan yani.
<laughs> Sürekli her yerde Hasan'dan bahsediyoruz.
Aynen.
Gelecek gelecek falan diye.
Hasan'dan iz bile yok bu arada hakikaten.
3 kişiyiz ama kamera arkasında emek var. Asıl biz 5 kişiyiz be, 5 kişiyiz.
Aa, Roza var bak. Roza ispatlı.
Değil mi Roza?
Roza var, Çağnur var. Onlar hep göz...
6 kişiyiz hatta.
Aynen öyle. 5+1 diyelim ona.
Belki 8 olacağız, 10 olacağız bu yıl.
Biz fon aldık biliyorsunuz. <laughs> Burada anlatıyor. <laughs> Evet arkadaşlar artık foncu şakasını da Ekşi Sözlük'te yapmayacaksak nerede yapacağız be kardeşim?
Doğru. Onun sorusu gelir diye ümit ediyorum.
Hadi inşallah gelirse çok güleriz. İçten yanmalı mı yoksa patlamalı mı? Siz nasıl bir kutsal motorsunuz?
Genelde içten yanmalıyız.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Büyük hem de.
Bazen ama çok içten yanmazsak uzun süre patlamalı da hale getirebiliriz.
<laughs>
<laughs>
Olağanüstü kardeşim harika anlattın. Bunu da yaz Begüm. Olağanüstü. Kardeşimi övdüğüm yeri de koy. <laughs> Siz dün niye fake attınız geleceğiz diye? Bir de saçınızı hangi şampuanla yıkıyorsunuz? Arkadaşlar biz dün fake falan atmadık. Biz bugün gelecektik. Saçımı da Aveda ile yıkıyorum. Curly. Curly Aveda ile.
Evet, Zeynep bizde kalırken ben de bu şampuanla bir sefer yıkadım ve çok memnun kaldım. Hakikaten de güzeldi.
Arkadaşlar bayağı iyi yani. Az, şu an alamam büyük ihtimalle bu arada.
Ama benim kullanmamdan çok hoşnut olmamıştın o şampuana.
Arkadaşlar Kaan Blendax gibi avucun içine boca etti çünkü şampuanımı. <laughs> Kardeş ne yapıyorsun diye üzerine atlamak <laughs> zorunda kaldım. Kardeşim şu anda benim bir kiramı, bir aylık kiram avucun içinde. <laughs> Yok artık alamam bu arada herhalde. Merhabalar, çalışanlara yönelik mobbing uygulandığı iddiası hakkında ne söylüyorsunuz? Vallahi kardeşim Semih'ciğim iddialar doğru, acı bir biçimde doğru yani. <laughs> Roza sen gelip Roza gelip anlatabiliyor mu hakikaten bu bölümü?
Bence olayın öznesi Roza sonuçta. Merhabalar, hoş geldiniz. 2 adet sorum var. Bu ziyareti artık geri dönüyoruz sinyali olarak algılamakta haklı mıyım? Bir Türkiye uyarlaması devam edecek mi? Aa bak ne kadar harika bir kullanıcı bu insan.
<laughs> Bizi <laughs> takip ediyor diye değil mi?
Tabii ki.
Bundan ötürü.
Tabii ki. Mutekebbir. Birçok kişinin aksine en sevdiği Kutsal Motor programı kriz masası olan biri olarak Kaan'cığım şu anda seni de kazandı. Onun da akıbeti hakkında bilgi verirseniz müthiş olur. Teşekkürler. Şahsi not. Katıla devam etmemem video seyrettiğinden değil, tamamen kendi maddi problemlerinden dolayı girdiğim. Tamam, neyse. Evet, buraya yok, gerek yok.
Bir.
Bir. <laughs> Bu ziyareti artık geri dönüyoruz sinyal olarak algılamakta haklısın.
Evet arkadaşlar, geri dönüyoruz.
Dönüyoruz.
Umarım yani.
Gümbür gümbür dönüyoruz.
Mart'ta net bir şekilde dönmüş oluruz.
Kesin.
Mart kesin.
En kötü ihtimalle Nisan bakın ama en geç yani. <laughs> Evet.
Şubat böyle parçalı bulutlu geçer. Mart'ta
Mart'ta dönmüş oluruz. Nisan'da şeyimizi, ritmimizi buluruz.
ritmimizi buluruz. 2.
Bir Türkiye uyarlaması devam edecek mi? Abi bu arada gerçekten bunu konuşmakta fayda var. Geçen gün çünkü aradılar beni Levent. <laughs> Bu soruyu Zorlu da soruyor bize. <laughs>
Bu soruyu o zaman Zorlu'ya da cevaben buradan cevaplayalım.
Bu soruyu hakikaten Levent'e de buradan bir cevap olsun. <laughs> Edeceğiz değil mi?
Edeceğiz.
Edeceğiz.
Etme gayesindeyiz. <laughs> İnanılmaz yuvarlak bir.
Edeceğiz, hatta bugün yarın da ederiz yani.
Ederiz ederiz. Ya iki kişi yapmayalım diye bekliyoruz. Hasan da dönünce üçümüz devam edeceğiz ona.
Ve mutekebbir kardeşim, senin canın sağ olsun, katıl senin köpeğin olsun ya. Ortaya program yaparız, ne olacak? Hiç önemli değil. Merhaba Kutsal Motor, aşırı ünlülerle kısa görüşmeler programı devam edecek mi? Edecek. Çektik hatta ilk bölümümüzde. Şu an bu video biz burada çekerken bizim de teaserımız çıkacak.
Belki siz bu bölümü izlerken yayınlanmış bile olacak.
Aa evet, hakikaten, hakikaten belki de evet doğru.
Kim bilir.
Ay, hakikaten hayvan gibi iyi bölüm oldu da biraz programdan bahsedelim mi Hasan? Sen biraz bahsedin, duruşu aldın çünkü. Bu sezon şöyle bir şey yaptık aşırı ünlülerle ilgili. İşte bu prestijlisi, festivali falanı filanı bir çorbaya dönmüştü orası. Biraz da yani oyuncularla da sınırlamayalım istedik o konuk mevzusunu. Dedik ki her meslek grubunun erbabı.
Sadece erbapları alacağız artık.
<laughs> Ay, Erbaplar diye değiştirelim mi programı?
<laughs> Erbaplar.
Ay harika fikir bu arada bence. Erbaplar alınıyor sadece bu sene ve aşırılar diye bir üst başlıkta topladık. Aynen devam edeceğiz. İşte orada sevdiğimiz spor camiasından olsun, müzik, sanat çeşitli. Sevdiğimiz arkadaşlarımız. <laughs> Hiçbir şey olmayan. <laughs>
Moda.
Aynen. Komşum.
Hoş geldiniz. Sizi tanımıyorum. Hakaret gibi algılamayın lütfen. Hikayeniz nedir? Sizi siz yapan şeyler, değerler nedir? Mottonuz nedir? Vallahi gerçekten uzun bir metin gerekiyor bu soruya.
40 sayfalık fon da bunu bize sordu.
<laughs> Bizi biz yapan şey. <laughs> Evet.
<laughs> Culture Civic de bunu bize sordu hakikaten. <laughs>
Başvurduğumuz fon da sormuştu hakikaten.
Çok kısa özet geçelim.
Tabii ki.
Kutsal Motor'dan önceki hayatımıza da dair. Hala da devam ediyor çünkü bir yandan. Ben sinema yazarlığı yapıyorum hala. İstanbul Film Festivali'nde de danışman olarak devam ediyorum. Zeynep de yıllarca televizyonda prodüksiyon işlerindeydi.
Aynen.
Bayıla bayıla izlediğiniz pek çok <laughs> programın.
Guilty pleasure'larınızın tamamı bendeydi bakın, öyle düşün.
Mesela bir örnek ver mesela.
<laughs> Bizi biz yapan şeyler, değerler, motto.
Bizi biz yapan şeyler bilmem yani onu biz de bilmiyoruz. Sanırım bir şey kağıda <laughs> evet yersiz hakikaten.
Ama onu da bizim söylememiz de bir yersiz gibi geldi bana yani, değil mi? Hani
Bir mottomuz yok. Ofiste bir şey yazmıyor mesela duvarda yani ama
yok vallahi bir mottomuz yok.
çok sık da kavga ediyoruz mesela kendi aramızda. Herhalde ortak mottosu olan insanlar bu kadar kavga etmez. Pek çok konuda tartışıyoruz.
Tabii ki. Yani değerler nedir? Sevci. <laughs>
<laughs> Sevgi mottomuz.
Vallahi yok ya, bir mottomuz yok hakikaten. Değerimiz de işte olduğu kadar. <laughs>
Hayat çok mu güzel? Yok ya, hayat hiç güzel değil bence.
Korkunç, manyak mısınız siz?
<laughs> Berbat bir şey hayat.
Korkunç, azap, azap.
Evet, uğraşacak bir şeyler bulmak lazım sürekli.
Yani işte sürekli kendini bir şeylerle ilgili motive edip yani mutlu etmek zorundasın devamlı. Yani bu nasıl ya, inanılmaz bir işkence. Yani belki başka bir yerlerde hayatın güzel olduğu bazı yerler olabilir hakikaten. Bazı ortamlar, bazı aileler. <laughs> Yani bir yerlerde birilerine güzel olduğu kesin. <laughs> Ama buradan bakınca pek öyle gözükmüyor.
Aşırı ünlülere kimin gelmesini aşırı istersiniz? Şimdi aşırılar olduğu için zaten illa oyuncu düşünmemize gerek yok.
Aynen öyle.
Mesela Vedat Milor'u çok isteriz.
Çok isteriz hakikaten. Aa, Feyyaz Uçar'ı isteriz.
Feyyaz Uçar'ı isteriz. Mehmet Demirkol'u istiyoruz zaten.
Mehmet Demirkol'u çok isteriz.
İstediğimiz kendisine de ilettik.
Şimdi arkadaşlar burada bana kızanlar olacaktır son storiesinden dolayı ama küçük bir hata olduğunu düşünmek isteyerekten ben hala Berenciğimden vazgeçmiyorum diyorum. Beren Saat demeye de devam ediyorum. Yani bir ikinci bir skandala kadar da devam edeceğim. <laughs> Daha da uzatıyor böyle. <laughs> Vallahi ben seviyorum kendisini.
Monica Bellucci isteriz. İsteriz.
Yani herhangi bir dünya starını istediğimiz kadar isteriz ama. Ekstra, yani Monica Bellucci ekstra ister mi?
Evet. Bir de o arada burada geldiği için falan
Aynen. Evet, geliyor yani şimdi hatta. Ay, gelme ihtimali var ha burada bizim programa.
bir bağlantısı olan varsa.
Buradan da duyurmuş olalım. <laughs> Ve biraz vizyonsuz cevaplar oldu ya. <laughs> Çünkü yani ne bileyim insanlar bizden şey neler bekliyordu gibi.
Atiba Hutchinson'ı isteriz mesela. Onu da yazalım bu kadar futbol ismi arasına.
Kardeşim ben yapamam ki Atiba'yla.
<laughs> Olsun yazalım.
Yurt dışından düşünürsek ay Lana Wachowski'nin gelmesini inanılmaz isterim.
Yani tabii.
Ne kadar olağanüstü olurdu değil mi?
Bayağı iyi olur.
Ay Adele Haenel'le yapmak isterdim inanılmaz hem de. Ay çok eğlenirdim canım benim. Selin Sciamma'mızla isterdim. Akrep Burcu. Rami ile inanılmaz isterdim.
Onu da ekleyelim. Rami ve John Wilson'la yapmak isteriz mesela.
Evet, Rami Youssef.
Ve tabii Yani Michaela Coel söylemen gerekiyordu.
Ay titriyordum gerçekten. <laughs> Miguel Coelho yapmak için sol böbreğimi veririm. Yani program yapmasam da olur bir bu arada ya Miguel Coelho. Şöyle bir 10 dakika görsem de yeter.
Arkadaşlar burada yazılan isimleri Google'a sorun.
Aa!
Ekşi Sinema için Ulu Önder SSG'ye telif ödendi mi acaba Sayın Ziggy Played Guitar Beyefendi?
Aa, Ziggy Played Guitar sen misin?
Ve bendim. Artık nicedir kullanmamama karşın hala da benim. Şifresini bulursam bir yerden bir gün tekrar girebilirim. Uğraşmadığım için özellikle. Ödemedik arkadaşlar telif melif. Sevgili SSG'ye. Bir gün bırakacağını biliyorduk burayı. Ama hala onu tabii. Ama konuştuk. Tabii ki Ekşi Sözlük'te bir iletişime geçmiştik. Bu ismi kullanmamızda bir sakınca var mı falan diye. Onlar da sağ olsunlar bir sakınca yok demişlerdi. Biz de öyle devam etmiştik.
Benzin ve dizel fiyatları bu kadar artmışken bir motor olarak ne düşünüyorsunuz efendim? Teşekkürler. <laughs> Harika bir soru.
Biz sabah arkadaşlar buraya arabayla gelirken bir saat boyunca gaz fiyatlarını falan konuştuk gerçekten.
Aydallah. <laughs>
Başka bir muhabbete geçemiyoruz şu anda. Herkes faturasını bekliyor.
İdo Tatlıses bile faturasını paylaşmış ya. Daha ötesi olabilir mi bunu gerçekten?
Aynen.
<laughs> Ben toplu taşıma kullandığım için çok, yani sadece eşten dosttan duyduklarımla anlayabiliyorum onu, hissedemiyorum.
Ben de hep 200 lira kalıyorum.
Ha, öyle midir senin?
Evet.
Olduğu kadar diyorsun. <laughs> Kardeşim bir seferde fullemek öyle şey mi?
Yok şu an mümkün değil. O artık görmek istemeyeceğim bir tane.
Anladım. Oo, fulleme büyük lüks mü?
Evet. Ya fullleyince zaten oradaki adam da Allah Allah falan oluyor yani. <laughs>
<laughs> Bir de yani sen neyle gittin mesela? Jaguar'la mı gittin fulluyorsun? <laughs> O da bir şüphe çeker yani.
Abi ya ne olacak bu Matrix'in hali? Bitti mi? Devam eder mi? Toparlanıp küllerinden doğup eskiye dönebilir mi? O kadar kötü yorum dinledim ki korktum aklımdaki Matrix imajı zedelenmesin diye gidip izleyemedim bile diye yazmış.
Aa,
Biz Matrix'i kanal olarak çok beğendik. Yani Hasan, ben ve Zeynep, Roza, Çağnur, biz hepimiz komple çok beğendik.
çok.
Zaten fanı gibi bir şeyiz yani. Filmde de heyecanlanacak çok şey bulduk açıkçası. Hatta bir video da çektik kanalda, yayınladık. Onunla geri döndük bile diyebiliriz yani. O yüzden ben çok Matrix'in kötü bir yola gittiğini zaten düşünmüyorum. Bir daha geri döneceğini de düşünmüyorum. Zaten bir daha dönmemesi üzerine bir film yapmışlar bence.
Çok zekice ya. Hiç kendini ciddiye almayan, bayağı freestyle gibi bir film yani. Hiç korkmadan.
Ama hayal kırıklığını da tabii ki anlamak çok mümkün yani. Hani
Çok fazla insan var. Ay, IMDb'sine baktım 5.8 izleyici puanı, Allah sizi kahretmesin ya gerçekten. Ya yuh yani. Neyse bir yankıyım ben her türlü baskeç kardeşim. Biletinin parasını ben iade ediyorum. <laughs> Saçma sapan. Selamlar. Sizi en baştan takip ediyorum. Sorum şu. Gaye Su Akyol veya Melikşah Altuntaş ekibe katılabilir mi? Altıntaş yazmışım. <laughs> Melikşah Altuntaş'ı tanımıyoruz ki kanka. <laughs> Ekibe katılabilir mi? Böyle bir olasılık var mı? Yani tabii ki böyle bir şey bilemeyiz ki biz.
ya ekibe katılmak büyük bir şey ama tabii yani arada yani kendi ekipleri olan insanlar <laughs>
Ya bir de niye katılsınlar bir de hani? Kendi aynen öyle. Niye öyle bir şey yapsın yani? Gaye Su zirvesinin <laughs> doruklarındayken kadını Iggy Pop'u övmüşken yani abi ben Kutsal Motor.
Gayet sana şey diyor. Ekibe katılmak istiyorum.
Abi Zeynep bir sakıncası yoksa karşım ben bundan sonra Kutsal Motor.
<laughs> Burada devam edeceğim ben.
<laughs> Albümü Kutsal Motor'dan çıkarıyor. 4. albümü.
Yani bilemeyiz evet. Ama tabii ki ortak, Gaye'yle ortak bir şey yapmak istiyoruz evet.
Olabilir. Olmaz da diyemeyiz.
Bir podcast simsi. <laughs>
İmsi kısmı çok önemli orada.
Aynen. Bir radyo programı da olabilir diye dedim. <laughs>
Utku Ögetürk ile maddi manevi yol ayrılığı ekibi nasıl etkiledi? Son zamanlarda başınıza gelmeyen kalmadı. İçerik üretimi bu sebeple yavaşladı diye düşünüyorum. O yüzden sorulması gereken en temel şu sanırım. Nasılsınız?
Ay ne kadar iyi bir insan ya.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Valla içimiz ısındı bunu görünce.
Bu nasıl okunuyorsa Schneider diyeyim ben.
Freddy Raydan Schneider. Teşekkür ederiz.
Ha.
Evet, tabii ki kötü etkiledi. Yani kötü etkilememesi de beklenemez. Zaten ya bunun dışında da çok büyük sorunlarımızın olduğu bir dönemde bir de üstüne böyle bir şeyle karşılaştık. Ve tabii ki bir dağıldık. Ama yani bu içerik üretimindeki yavaşlığın başka sebepleri de var. Sadece bununla ilgili de diyemeyiz. Yani ofisimizden çıkmak zorunda kaldık.
Aynen.
Yeni bir ofis arıyoruz. Bir süre işte Hasan zaten bir kafa iznine çıktı. Ben çok kötü ailevi hastalık sorunları nedeniyle dönemler geçirdim filan. Zaten başka diğer olayları da biliyorlardır az çok takip ediyorlarsa. Evet, çok iyi değildik yani bir süredir ama
Bir de iyi olmadı mı da yapılabilecek bir şey değil bu yani aslında çok.
evet, iyi olmayınca olmuyor.
Biz öyle insanlar değiliz ya da ne bileyim yani.
İyi olmayınca denediğimiz oldu. Biz zaten o zaman izleyemiyoruz kendimizi filan.
Evet. Evet o daha yani zaten izleyemiyoruz öyle olunca.
<laughs> Ben zaten hiç izleyemiyorum.
<laughs> Daha tahammül edilmesi zor bir şey oluyor. Yani izleyici için de yani ne yapıyorsunuz abi burada yani yapmak zorunda değilsiniz dese hakikaten haklı olurlar. O yüzden de insan kendini iyi hissedince dönmeli diye düşünüyorum bu tip işler yapıyorsa eğer ki kamera önünde.
Ama teşekkür ediyoruz. Bu soruyu duymak bizi mutlu ediyor.
Çok teşekkürler gerçekten. Nasılsın? Vallahi bir burnumun direği sızladı hakikaten.
<laughs> Güzel bir soru.
Bana en son kim nasılsın diye sordu abi. <laughs> Schneider şey değil mi? Galatasaray futbolcu olan.
Hayır. O böyle yazılmıyor.
Değil. Öyle mi? Öncelikle hoş geldiniz. Şu aşırı ünlü, aşırı prestij işini bir kenara bırakıp aşırı vasat, overrated başlığı altında bir içerik yapsanız nasıl olur? Drama Junkie benden Nihal ablaya selam ilet. AS kardeşim, Kitapes tabii ki iletirim. Vallahi bence çok iyi fikir bu arada da biz yapıyoruz overrated ama kıraathanenin içinde belki hani görmemişsen diye söylüyorum.
Yok, diyor ki aşırı vasatlarla kısa görüşmeler yapılıyor.
<laughs> Okey. Kardeşim inşallah. <laughs> O ifade özgürlüğüne, o özgüvene geldiğimiz günlere, nice günlere diyelim. <laughs> Keşke. Yani belki bir gün olur hakikaten. Şimdilik kıraathanenin içindeki overrated kataloğunu anlatmakla meşgulüz. <laughs> Hala.
Öncelikle hoş geldiniz. Aşırı ünlülerle kısa görüşmelerde en çok eğlendiğiniz konuk kimdi? Ben en çok bunu merak ediyorum. Kendimce bir tahminim var çünkü. Senin tahminini merak ettik.
Yazabiliyor mu 1900?
Galatasaray 1905 GS.
Sonradan yazarım.
Sonra size mesaj atabilir.
Ay ne tatlı.
Vallahi tatlı olur.
Nereden atacak?
Sizin hesabınızı size devredeceğiz.
O hesap.
Ha, biz oradan arada gidip
Aha.
Aynen, artık sözlük yazıyorsunuz.
Yani sonradan da cevap
Hakikaten mi?
Gerçekten.
verebilirsiniz.
Bundan sonra da hep sözlük yazarıyız yani.
direkt buradan kavga edebiliyoruz insanlarla gidip yani.
Evet.
Aa, arkadaşlar ben hasiki sözlük yazarı oldum bayağı durduk yerde.
Süper.
<laughs> Aa, güzel.
Cevap verelim buna. Birkaç bölüm var ama yani evet yani Uraz Kaygılaroğlu bölümü.
Doğru. Şimdi onu burada söylemeden edemeyiz.
Söylemeden edemeyeceğiz. O bizim için özel bir bölüm gerçekten. Hani kanalı biraz rayına oturtan, bizim işte verdiğimiz, o ana kadar verdiğimiz emeğin nihayet bir şeye dönüştüğünü gördüğümüz bölümdü.
Çok evet. Ya aslında ilk iki bölüm ben de tam ne yapacağımı bilmediğim için korkunç bir haldeydim yani. Hani ne işte ortada doğru düzgün bir içerik var, ne benim öyle bir özgüvenim, açıklığım var.
Çok kötüydük.
Yani samimi değilim, gerçek değilim. Ben değilim yani. Gerçekten yani iyisiyle kötüsüyle artık yani seveniyle <laughs> nefret edeniyle bir şekilde bana dair gerçek bir şey varsa ortada bunu ortaya çıkaran Uraz'dır. O yüzden yani tabii ki o zaten number one'da. İkinci ben bir tane söyleyeyim, Ceren Moray benim kendi kişisel ve tanışmıyorduk yani arkadaş değildik. Programdan sonra arkadaş olduk. Yine de en eğlendiklerimden biridir.
Evet. Ben bir de tabii Gözde Mutlu ekleyeyim.
<laughs>
Çünkü evlendik arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar o kadar eğlendik ki hakikaten. <laughs>
Ben bir de Gözde Mutluer demek istiyorum o yüzden.
Mükemmel hakikaten ya.
İnsan ya evlendiği konu ayırıyor bir tabii diğerlerinden.
%100 artık bu kadar da iltimasa bir şey demezsiniz herhalde. <laughs> O ben gözlüğümü takayım bari.
Uzun. Başta çok severek takip ettiğim bir kanaldı. Ancak uzun bir süre sonra kankacılıkları o kadar gözüme batmaya başladı ki izleyemez oldum. Elbette ki çıkıp <laughs> kendi yakın arkadaşlarını internet ortamında kolay kolay eleştiremez, görmez. Doğal olarak da onlar da yapamıyor. Hal böyleyken bence onlar için en doğrusu arkadaşlarında dahil olduğu işlere ve mevzulara programda konu edinmemek olur.
Hı, yani.
Falan filan. Bir noktadan sonra rahatsız edici oluyor. Buna cevap verdik.
Verdik daha ne verelim?
Bir daha sinirlenmek için <laughs> yükselmek ister misin aynı şekilde buna da?
<laughs> Burada Köksal Baba'nın gifiyle cevap vermek istiyorum ben burada.
<laughs>
<laughs>
Asılsız. <laughs> Asılsız.
Güzel. Ben de bir bad tweet seçiyorum.
Bunu da yap.
Pandeminin başında goy goy için izlediğim, yavaş yavaş bağnaz fikirleri yüzünden soğuduğum ve sonunda da önerilerde çıkmasın diye engellediğim kanal. Cem Yılmaz mı?
Nereden nereye?
Iy. Acun izleyen tayfası. Nuri Bilge sineması nedir ya? Bak bu benim tonum bu arada kardeşim, güzel konusu. Nasıl sigara içmezsin? Oha gibi kalıplarıyla. <laughs> Üniversite hazırlık.
Bu var hakikaten. Bu sonuncu var sende.
Üniversite hazırlık yaş kategorisine hitap ediyorlar. Kardeşim sana bir şey söyleyeyim mi? O yaş grubu para kazandırıyor. For your info. <laughs>
Gerçekten Z kuşağı bir bakın derim. <laughs>
Kardeşim Z kuşağını almışım, daha ne istiyorsun? Doğrudur be sinefilm. Hakikaten düşününce şimdi saydığın isimlere şimdi hakikaten sayılan isimlere şöyle bir bakıyorum da gerçekten bu bağnaz fikirlerimin sonuna kadar da arkasındayım.
Yavaş yavaş bağnaz fikirlerimizi ortaya çıkardık.
<laughs>
Pandemi boyunca özellikle yemek yaparken balkonda tek başıma ayaklarımı uzatıp otururken kendimi yalnız hissettiğim tüm anlarda açıp bu kanalı seyrettim. Belki de depresyona girmemi önlediler, bilmiyorum. Teşekkürler güzel insanlar. Keşke kendimiz de depresyona girmemizi kendimiz de engelleyebilseydik, değil mi?
Keşke.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ ol kardeşim, ne demek.
Sus şu. Çok zor bir nick ya.
Bakın bak diyor ki bak yemek yaparken balkonda tek başıma. Bak ben de Çukur'u böyle izliyorum mesela burada. <laughs> Aidiyetlerimiz videosunda Hasan'ın ellerine bakmaktan video odaklanamadım. Ne güzeller ya.
Gel bir göster.
Hasan, gel şu elini göster.
Ya bir yakına ver ya.
Elini, elini. Ne olur ki?
Bir elini yakına ver.
Arkadaşlar o zaman fotoğrafını çekelim burada araya insert girsin elin.
İnsanlar elini görmek istiyor. <laughs>
Ayıptır ya. Arkadaşlar La Turca elimden geleni yaptım kardeşim.
Göstermedi arkadaş. Elimizden geleni yaptık. Kanalı uzun süredir takip ediyordum ancak en sevdiğim format yeni soluklu olan Muz Kabuğu kesinlikle. Son bölümdeki aidiyetlerimiz kısmında hangisine daha yakın olduğumu bile anlayamadım. Çok güzel ve manalı konu başlıkları seçtiği gibi birbirinden çok farklı hikayeleri de var bu dörtlünün. Friends'den sonra sanırım sahip olmak istediğim arkadaş gruplarından biri de sizsiniz canım ekip.
Kardeşim careful what you wish demişler atalar, bu biliyorsun yeri var tarihte. <laughs> Ne dilediğine dikkat et demişler. Ama yine de teşekkür ederiz. Muska bu hakikaten harika bir format. Devam edeceğiz umarız ki. Gayet başarılı YouTube kanalıdır. Dördü de farklı donanımlara sahip. Bir araya gelince de müthiş olmuş. Hızımı alamayıp üye oldum kanala kral. <laughs> Mükemmel. Hakikaten zahmet vermedik umarım. <laughs>
Katıldaki imkanlardan faydalan. Bir sürü imkanımız var orada, neler neler.
Tabii ki.
Evet, sonuncu olumsuz bitti galiba.
Aa evet.
Burayı okuyorsunuzdur. Vallahi okuyoruz.
Vallahi ben okumuyorum bu arada.
Siz bu spontane vlog işini yapamıyorsunuz. Hiç kimse kusura bakmasın şimdi. <laughs> Zeynep Hoca tonlamasıyla. Kıraathane, Muz Kabuğu vs hepsinin hastasıyım. Asla izlemeyeceğim dizilerin bile yorumlarını dinliyorum merakla. Ama son canlı kıraathane vlog gibi şeyler olmuyor. Daha önce de bir tatil videosu eklemiştiniz. Böyle inanılmaz sıkıcıydı. Arkadaşlar 17 dakikalık videonun 5 dakikasında 3 tane erkeğin çamur maskesi anlarını izlememeliydik ya. İnanılmaz haklı. Gerçekten inanılmaz haklı. Arkadaşlar
Kardeşim bununla bitirmek mükemmel oldu gerçekten. O kadar haklı ki.
daha hızlı söyleyelim. Ayrı vlog formatı gelecek bu yıl.
Will you remember?
<laughs>
Sana bir sürprizimiz var, Will you remember? Vlog formatı yapıyoruz. Hadi buyur. <laughs> Olmadığımız masa yok hakikaten.
Aynen. O köşeyi de bırakmak istemedik.
Kanka varsa bir önerim bak bizim artık orada hesabımız var. Gel seninle özelden konuşalım. Vlog işi nasıl oluyor? Anlatın bize. Ben çok seviyorum ya vlog yapmayı.
Hakikaten. Biz sevdiğimiz için iyi olsun diye yapmıyoruz.
<laughs> Ha vallahi iyi olsun yapmıyoruz.
<laughs>
Biz sevdiğimiz için bir düşünün fazla müzik altı yapıyor olabiliriz.
Fazla müzik altı yapıyoruz.
Türk dizilerinde görülen klişeler. Herkesin kahvaltı sofrasına şık oturması.
Bir şey canlanmıyor.
Vurulduğunda ölünmesi.
Vurulduğunda ölünmesi.
Bak hep ben çukurdan referans.
Ölünmemesi.
Ha?
Vurulduğunda ölünmemesi mi?
Ölünmemesi, ölünmesi de.
<laughs> Ölünmesi.
<laughs> Bir yandan.
İkisi de. Film izlemedeki IMDb puanı eşiği. Var mı sende bu eşik?
Yok.
Altının altını izlemem.
Yok.
5.5 benden uzak dursun filan.
Hayır çünkü bir sürü bayıldığım filmin zaten düşük oluyor yani bazen.
Ben de vardı. Bu ama bence IMDb'nin önemli olduğu dönemlerde yaşanan bir şeydi.
Evet.
O da bence 2000'lerin başı. <laughs> Yok bende de. Bir ara vardı ama yani ilk sinemayla haşır neşir olmaya başladığımda insan bir 8 görmek istiyordu izlediği filmde.
Ay seyirci puanına hiç bakmazsın ya bir de. Yani bakıyorsam da orada Metascore'a bakmışımdır diye düşünüyorum.
Evet, Metacritic bence de çok daha iyi bir site izleyeceğim filmi seçmek için. Oradaki puan benim için genelde daha önemli oluyor. Eğer hiç bilmediğim bir şeyse ve izlemeyi düşünüyorsam oraya bakıyorum.
Kişinin 17 yaşındaki haline vereceği öğüt. Ne derdim? Yani Zeynep'ciğim sen burada çok takılıp kalma bence. Yoluna bak yani bu yolu değiştir derdim. Başka yola sap kardeş derdim.
Öğüte bak, aksakallı dede gibi bir öğüt yani. <laughs> Ben de Münih'e gitme, Münih'e taşınma ve mühendislik okumaya çalışma derdim kendime ve birkaç yıl kaybetmezdim.
Aa, çok hoş.
Az kişi tarafından bilinen şaheser filmler.
Ne diyorum? Az önce Lovers on the Bridge, evet.
Lovers on the Bridge diyelim mi? Holy Motor, Kutsal Motorların yönetmeninin bir diğer filmi.
Yani onun
Onu önerelim.
olağanüstü, kusursuz gerçekten. Ben şey söyleyeyim, az bilindiğini düşünüyorum. Yani öyle umuyorum. Phoenix. Christian Petzold'un Phoenix'ini söyleyeyim. Bir de Belladonna of Sadness'ı söyleyeceğim. O da çok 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 az bilinen ama benim çok bayıldığım bir film. Dün aklımdan geçmişti. Onu da söylemiş olayım.
Ben bu tip sorularda aşırı kitleniyorum. Şu anda kitlendim.
Ben de çok kitlenirim. Ben de çok kitlenirim.
Devam ediyorum. Zaten kanalda binlerce film önerisi var şu an.
Tamam. Gerçekten öyle. En son gerçekten mutlu hissedilen an. <laughs> Ay, çok üzücü bir soru. <laughs> Yani
<laughs> Bunu bir sessizlikle uğurlayalım mı?
evet olur.
<laughs> Uzun bir sessizlik. Hayata dair umut veren detaylar.
Abi çok, bunlar nasıl başlıklar ya?
Bize evet, bu bize sormak için yanlış sorular şu anlar.
Evet abi, bu arada gerçekten.
<laughs> Bizde umut yok arkadaşlar. Başkaları bir sonraki konuğa anı.
Hiç ben böyle bir detay görmüyorum arkadaşlar. Hayatın umut veren bir detayını ben göremiyorum. <laughs>
Arkadaşlarınız olsun, onları sevin.
Evet, yalnız olmamanızdır herhalde.
Doğru seçin arkadaşlarınızı.
Yanınızda güveneceğiniz insanlar olabilir. Başka ne olabilir? Başka bir şey olamaz.
Al bakalım.
Woo! Woo! <laughs> Aşk acısı çekenlere tavsiyem benim içinde sakince oturup geçmesini beklemeleri. Yani haldır huldur bir mücadeleye girmeden içlerinde o acıyla, o acının içinde sakince durup ona zaman tanıyıp gitmesine artık bir şekilde tamam yani gidecek bu demek.
Kedi alabilirsiniz yoksa. Varsa bir kedi daha alabilirsiniz. Yetmediyse birkaç kedi daha üzerine ekleyebilirsiniz. Belli bir kedi sayısına ulaşınca bence çoğu sorun çözülebiliyor.
Aşk acısı da bitiyor diyorsun. <laughs>
Evet. <laughs>
Evet, bir de güldüğünüz birini alın ve yanı başınıza koyun. Yani ihtiyacınız olduğunda düğmesine basın, sizi güldürsün <laughs> gibi bir dostluk biçiminiz varsa güldüğünüz insanları yanınızda tutmaya özen gösterin. Kancım sonuncu.
Var mı daha?
Evet.
Ben bu sonuncu zannediyordum. Açayım o zaman. Ekşi itiraf. Bir itirafta bulun bakalım.
Uuu. Aslında konuştuğumdan daha az şey biliyorum. Göründüğümden de daha az mutluyum diyeyim hani.
<laughs> Bu çoğumuz için geçerli sanırım.
<laughs> Evet yani hani.
Evet, buna imposter sendrom deniyor kanka. Bu sendrom da olabilir şu an yaşadığın, rahat ol.
Imposter mı?
Hmm.
Nasıl yani?
Şey işte eğer olduğun yerden aşağıda görüyorsan kendini ve onu bir kompleks haline getiriyorsun. Ben aslında bu kadar bilmiyorum neden bu kadar seviliyorum gibi bir yerden.
Aa evet.
Evet, o bir zaten yaygın bir problem. Hepimizde var o.
Imposter sendromu deniyor buna.
Sendromu deniyor. Evet ama senin bildiğin o imposterla aynı anlamı karşılamıyor, merak etme. O imposterlık başka bir mesele.
Kancım beni korkuttun çünkü.
<laughs> Yok.
<laughs> Düşmanımız aynı şey. <laughs> Evet bu kadar galiba. Ya var tabii bir ton şey vardı şimdi vallahi aklıma gelmedi.
Evet, ben pas diyorum bu yüzden. Burada insanlar gözümüzün içine bakıyor herkes. <laughs> Bir şey asla bulamıyorum ben bu ortamda.
Hakikaten öyle. Herkes burada servise yetişecek çünkü Ekşi Sözlük ekibi.
<laughs>
<laughs> Evet bu kadar değil mi? Veda mı?
Evet, teşekkür ederiz.
Evet, davetiniz için teşekkür ederiz.
Takip ettiğimiz bir siteydi.
Kesinlikle. <laughs> Pek söz gömelim hakikaten. Arkadaşlar ben her şeyi buradan okuyorum bu arada. Abi gerçekten buranın böyle bir şey var ya bu arada. Yani mesela en alakasız şey bile merak etsen tek bir post bile olsa her şekilde her türlü bilgiye ulaşılabilir bir yer.
Zaten şey de bir el alem ne derin her türlü karşılığı yani.
Muazzam.
Çok iyi şeyleri de orada buluyorsun, kötü şeyleri de müthiş o açıdan yani.
Tabii ki. Kesinlikle öyle. O yüzden tabii ki çok önemsediğimiz bir yer. Biraz da heyecanlandık hakikaten gelirken. Gerilmedik de değil ama sevgiler, saygılar.
Güzel geçti.
<laughs>